Sardunyalar her yerde sıklıkla rastladığımız, hepimizin çok iyi bildiği dış mekan bitkilerinden. Tabii ki içeride de çok rahat yetişen bitkilerden. Ama Afrika kökenli bir bitki, yani sıcak ve güneş demek Afrika demek. Aynı zamanda baharın, yazın habercisi. Öncelikle Afrika kökenli bitkiler için sıcak toprak demek gerekiyor. Afrika kökenli bitkiler soğuk topraktan hoşlanmıyorlar. Bunun anlamı saksınızın önemi çok büyük demek. Normalde plastik ya da toprak saksı kullanabilirsiniz sardunyalar için. Eğer özellikle de toprak saksı kullanıyorsanız çok güzel büyüyüp gelişeceklerdir. Ama seramikleri hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü seramiklere elinizi sürdüğünüz zaman zaten soğuklar ve toprakta daima içinde soğuk kalacaktır. O yüzden sardunyalarınız bol bol çiçek açmayacaktır eğer seramiklerin içindeyse. Dediğim gibi plastik ya da herhangi bir toprak saksıyı kullanabilirsiniz. Altında birkaç tane drenaj deliğinin olması olmazsa olmaz. Benim gibi böyle asılan saksılarda kullanabilirsiniz. Ben bu yöntemi tercih ediyorum. Çok kolay oluyor çünkü. Sulama tabii ki sardunyalar için oldukça önemli. Hiç hoşlanmadığı en önemli şeylerden bir tanesi sardunyanın bol sulamak. Bol suyu kesinlikle sevmiyor. Afrika kökenli bir bitki tabii ki fazla suya alışkın değil. Eğer fazla sularsanız mutlaka çürüyecektir. Şu gördüğünüz güzel çiçekler ve bu yapraklar tabii ki çok narin, kökleri de bir o kadar narin. O yüzden sulamaya çok çok dikkat etmeniz lazım. Tabii ki sulamayı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yazın haftada bir veya iki defa, kışın birazcık daha az sulamak gerekiyor. Normal yeşil yapraklı bitkiler toprağına dikebilirsiniz. Özellikle de yeni ve taze toprak almanızı tavsiye ederim size ilk dikeceğiniz zaman. Çünkü ilk diktiğinizde eğer taze ve yeni bir toprak alırsanız işiniz çok kolaylaşacak. Sardunyalarda nitrojen eksikliği gözüküyor. Tabii bir süre sonra nitrojen eksikliğini anlamamız bizim mümkün değil. Ama çiçekte bir gelişme yavaşlığı görürseniz kahve gübresi kullanabilirsiniz. Normalde ben ev yapımı gübreleri hiç mi hiç tavsiye etmiyorum. Ama sardunyalar için kahve gübresi rahatlıkla kullanılabilir. Çünkü sardunyalar asit seviyesi çok yüksek olan topraklardan hoşlanıyorlar. Ve şu güzel çiçekler açmaya başladıktan sonra da bir süre sonra toprağın içindeki asit seviyesi çok hızlı bir şekilde düşüyor. Kahve gübresi oldukça kolay aslında yapmak. Hepimiz çok rahatlıkla yapabiliriz. Ayda bir kere yapabilirsiniz bunu. 1 kilo kaynamış suyun içine yarım çay bardağı, yarım kahve fincanı, pardon, yarım kahve fincanı kahve telvesi ve bunu 24 saat bekletmeniz gerekiyor. Kahve gübresinin 24 saat beklemesi çok çok önemli. Çünkü içindeki kafeinin yok olması ve normal gübre haline gelebilmesi için o 24 saat, en az 24 saat beklemesi gerekiyor.
Normal başka çeşit gübreler de kullanabilirsiniz sardunyada. Mesela suya karıştırılan gübrelerden de tercih edebilirsiniz. Ama ben her zaman söylediğim gibi solucan gübresi ve solucan tercih ediyorum. Daha ilk dikerken hemen içine birkaç tane solucan atıyorum. İşte solucan ve solucan gübreleri çok güzel bir şekilde toprağı havalandırıyor, nemlendiriyor ve hem gübreliyor hem de aynı zamanda toprağın organik hale gelmesini sağlıyor. Şimdi bu tarz bitkiler, yani bu mevsimlik bitkiler için güneş çok önemli. Eğer özellikle de böyle renkli çiçekler açıyorsa, hem çiçek açıyorsa ve bir de ayrıca renkli çiçekler açıyorsa tabii ki güneş isteği çok çok önemli. Çünkü eviniz karanlıksa sardunyalarınız yetişecektir, büyüyecektir ama çok çiçekler açmayacaktır. Çiçek açması için mutlaka güneş görmesi gerekiyor sardunyaların. Ancak dışarıda görülen direkt olarak güneş ışıklarıyla evin içinde camdan gelen güneş ışıkları arasında tabii ki bir fark var. Camdan gelen o direkt güneş ışıklarını tabii biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer yapraklarında yanmalar varsa yerini değiştirmeniz lazım. Açık balkonlar için ve kapalı balkonlar için çok ideal çiçekler aslında. İkisini de gayet rahat yetiştirebilirsiniz. Bahar geldikten sonra mutlaka bol bol temiz hava alması gerekiyor. İşte güneş görmesi gerekiyor. Fakat en çok hoşlanmadığı, en fazla hoşlanmadığı şey sardunyanın aşırı sulanmak. Kesinlikle aşırı sulamamanızı tavsiye ediyorum size. Rutubet istemiyorlar. Rutubet istemedikleri için de yapraklarını sulamamak gerekiyor. Eğer bir bitki rutubet istiyorsa yapraklarına su sıkabilirsiniz. Ama eğer rutubet istemiyorsa mutlaka onu yapraklarını korumanız gerekiyor. Sardunyalar da böyle. Eğer yapraklarına fazla miktarda su değdirirseniz çok çeşitli hastalıkları kendisine çekecektir. Şöyle yukarıdan işte toprağını sulayabilirsiniz. Yine altında su bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Altında su bırakmak da değişik hastalıklara yol açıyor. İşte aslında bu şekilde asmanın bazı güzel yönleri var. Mesela bu çiçeklerinizi, mevsimlik çiçeklerinizi astığınız zaman birçok hastalıktan korumuş oluyorsunuz. Bir kere işte bir takım o unlu bitler falan gelemiyorlar. Bu kadar yükseğe hem çıkamıyorlar hem çiçekler birbirine değişik hastalıkları bulaştıramıyorlar. Öyle bir avantajı var. Bir de tabii sulama avantajı var böyle asmanın. Suyu buradan veriyorsunuz, su aşağıdan akıp gidiyor. Hiçbir zaman işte az suladım fazla suladım derdi olmuyor. Öyle bir avantajı var. Her yeni sezon geldiğinde eğer sardunyalarınız bir önceki senedense mutlaka üzerine yeni ve taze bir toprak eklemenizi öneriyorum size. Yeni ve taze toprak çok çok önemli. Şimdi hepimiz zannediyoruz ki esasında bitkilerin birinci önceliği güneş ve su. Aslında değil, bitkilerin birinci önceliği toprak. Toprak ne kadar iyiyse, toprak ne kadar kaliteliyse, toprağınız ne kadar güzelse bitkileriniz o kadar güzel oluyor. Tabii ben Hep kendi mutfak artıklarından yaptığım toprağımı kullanıyorum. Daima sürekli olarak hiç bitmeden kendi toprağımı üretiyorum ve bütün bitkilerde de onu kullanıyorum. Ama sizin böyle bir imkanınız yoksa normal dışarıdan satın aldığınız bütün topraklar aynı işi görüyor. Tabii organik toprak olursa çok çok daha iyi olur. Bu çiçekleri, bu yaprakları üzerine koyduğunuz zaman bunlar bir süre sonra toprağa iyice işte kuruyacaktır ve toprakla karışacaktır. Ve işte toprağın organik hale gelmesini sağlayacaktır. Yani kurutulmuş fark etmez başka bir çiçeğin yapraklarını da bu toprağın üzerine koyabilirsiniz. Yani illaki sardunyanın yaprakları, kurumuş yaprakları sardunyanın üzerine gidecek diye bir şey yok. Başka çiçeğin yapraklarını da bunun üzerine koyabilirsiniz. O kurumuş yapraklar, o kurumuş çiçekler toprağın organik hale gelmesini sağlıyor. Tabii ki yağmur suyu çok çok güzel. Her zaman tavsiye ediyorum. Yağmur suyuyla sulanan çiçekler çok daha güzel büyüyorlar, çok daha güzel bir hale geliyorlar. Sardunyalar için de böyle yağmur suyu eğer varsa, bunları toplama imkanınız varsa tabii ki çok güzel, daha güzel büyüyecekler. Şöyle açmalara doyamadılar. O kadar. <laughs>